Güneşli bir sabah. Sevimli çocuklar renkli balonlarla dolu büyük bir oyun parkında toplanmıştı. Parkta rengarenk salıncaklar, kaydıraklar ve kocaman bir tahta vardı. Bugün çok özel bir gün olacaktı çünkü hep birlikte çarpma işlemlerini öğreneceklerdi. Anlatıcı yumuşak ve neşeli bir sesle konuşmaya başladı. Merhaba çocuklar. Bugün ikili çarpma işlemlerini öğreneceğiz. Hazır mısınız? Çocuklar ellerini havaya kaldırıp coşkuyla "Evet" dediler. Önlerinde büyük bir masa vardı. Masanın üzerinde kırmızı elmalar duruyordu. Anlatıcı sordu. 2 kere 2, yani iki grup, her grupta iki elma olursa toplam kaç elma olur? Çocuklar elmaların üzerine küçük sayı kartları koyarak saymaya başladılar. 1, 2, 3, 4. Anlatıcı gülümseyerek onayladı. Evet, 2 kere 2 eşittir 4. Bir sonraki etkinlikte masanın üzerine mavi toplar kondu. Her sevimli çocuğun önünde iki top vardı. İki çocuğun toplam kaç topu olduğunu birlikte saydılar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anlatıcı, harika. 2 kere 3 eşittir 6. Parkın köşesinde sevimli hayvan dostları onları izliyordu. Tombul bir tavşan, minik bir sincap ve yumuşacık tüylere sahip bir kedi. Çocuklar öğrendiklerini bu hayvanlarla da paylaştılar. Tavşanın önüne iki tabak havuç kondu. Her tabakta dört havuç vardı. Çocuklar saydı. 4, 8. Anlatıcı: Aferin, 2 kere 4 eşittir 8. Ardından sincap geldi. Önünde iki sepet fındık vardı. Her sepette beş fındık. Hep birlikte saydılar. 5, 10. Anlatıcı: Doğru, 2 kere 5 eşittir 10. Çocuklar çok eğleniyordu. Öğrendikleri her yeni işlem için parkta yeni bir oyun başladı. Kaydıraktan kayan her çocuk iki tane balon alıyordu. Beş çocuk kayınca toplam kaç balon oldu? 10 diye bağırdılar. Anlatıcı, evet, 2 kere 5 yine 10 eder. En sonunda bütün öğrendiklerini tekrar ettiler. 2 kere 2 eşittir 4, 2 kere 3 eşittir 6, 2 kere 4 eşittir 8, 2 kere 5 eşittir 10. Anlatıcı son sözünü söyledi. Çarpma işlemleri sayıları daha hızlı bulmamızı sağlar. Bugün öğrendiğimiz gibi çarpma aslında hızlı toplama yapmaktır. Çocuklar alkışlarla öğrenme gününü bitirdiler. Gökyüzünde rengarenk balonlar süzülürken herkes yeni maceraları beklemeye başladı. Ekranda büyük harflerle yazdı. Matematik öğrenmek çok eğlenceli. Kanalıma abone olmayı unutmayın, canlarım.